Birlikteliğimiz bir telefon bağlantısıyla devam ediyor sevgili dinleyicilerimiz. Çağ Üniversitesi Sosyal Bilimler Enstitüsü Müdürü Yardımcı Doçent Doktor Sayın Murat Koç hattımızda. Hocam merhaba.
E, merhabalar Hakan Bey, dinleyicilerimizi saygıyla selamlıyorum efendim.
Sağ olun, çok teşekkür ediyoruz. Nasılsınız, iyi misiniz görüşmeyeli?
Sağ olun, iyiyiz. E, çalışmalara devam ediyoruz.
Devam ediyor.
E, bölgedeki gelişmeleri takip ediyoruz.
Evet.
E, iyiyiz şu anda.
İşte
İnşallah milletçe de iyi olacağız diye düşünüyoruz efendim.
evet, İnşallah efendim. Bugün de öyle yapacağız. Sizin düşüncelerinizle, bilgilerinizle, yorumlarınızla Çukurova'dan dünyaya bir bakış açacağız. Değil mi efendim? Bir pencere açacağız, bir bakış atacağız.
Evet, evet, evet Hakan.
Evet, nereden başlayalım hocam?
Ee, şimdi geçtiğimiz on beş günün böyle başından bıraktığımız yerden, her on beş günde bir e, tekrar ele aldığımız gibi bıraktığımız yerden başlayalım isterseniz.
Hı. Evet, evet. Olur.
Aslında e, çok yoğun bir on beş günü daha geride bıraktık. Ana başlık ve e, yorumlarımızla gündemi gözden geçirirken şöyle bir üç ana başlıkla karşılaşıyoruz. Aslında geçen on beş güne A B D ve Rusya'nın Suriye'deki girişimleri, İngiltere'deki terör olayı ve Avrupa Birliği'nde Türkiye'ye karşıtı tutumlar damgasını vurdu diyebiliriz Hakan Bey.
Hı hı. Evet.
Bu bağlamda biliyorsunuz şöyle bir çevremizde gözden geçirdiğimizde on on bir Mart günlerinde bu hemen komşumuz İran'da bu dini lider Hamaney'in Cumhurbaşkanı Ruhani'yi eleştirmesinin ardından kendi cuma hutbelerinde de Ruhani'nin ekonomik politikalarının hedef alınması aslında İran'da bir süredir devam eden iç dengesizliklerin halen sürdüğü, Ahmedinejad'ın da eleştirileri eklendi buna Hakan Bey.
Hı hı. Evet.
Komşumuz biraz böyle rahatsız gibi bazı dengesizlikler de yaşanıyor. Bence geçen on beş günün ilk bölümündeki önemli olaylardan birisi buydu Hakan Bey.
Evet. Evet efendim.
Ee, yine Putin Türk vatandaşlarına çalışma yasağının kalkacağını bir şekilde açıkladı. Ee, yine Sayın Cumhurbaşkanı'nın Rusya temaslarından sonra ilişkilerin eski hale yavaş yavaş dönmeye çalıştığını e, görüyoruz. Hoş, e, şu anda çok istediğimiz ticari hacimlere e, ulaşabilmiş durumda değiliz.
Değiliz. Yine sanki bir mini kriz var gibi, değil mi?
Biliyorsunuz altı Evet, e, var Hakan Bey. E, sizin de takip ettiğiniz üzere altı yedi milyar dolarlık e, ticaret hacminden iki milyar dolarlara geriledik.
Hı hı.
E, hala Rusya domatesle ilgili e, bir bazı efendim e, sebze ve meyvenin e, ihracatıyla ilgili bazı kısıtlamaları söz konusu.
Evet.
Hadi arzu ettiğimiz noktaya doğru gideceğiz. Ancak bölge çok karışık olduğu için ticaret ve üreticiler de bundan e, efendim olumsuz yönde etkileniyorlar Hakan Bey.
Hı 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 hı. Evet, doğru.
Böyle bir e, durumumuz var.
Tabii bölgenin dönemin yine on on bir Mart'taki en önemli olaylarından bir tanesi A B D ve terör örgütü Y P G'nin Menbiç kuzeyindeki bu Sacur Çayı denilen bir bölge var. Yeni bir askeri üs inşa edecekleri yolunda bazı açıklamaları oldu.
Hı hı.
Her ne kadar A B D tarafından doğrulanmasa da ondan sonraki günlerde yaşadığımız olayların tamamı bu girişimleri destekler mahiyette. Sürekli belli bazı fotoğraflar görüyoruz. Gerek Ruslar, gerek Amerika Birleşik Devletleri tarafından bu terör örgütüyle ortak hareket edildiğine dair bazı izlenimler ki dün Cumhurbaşkanımız da belirttiler.
Evet.
Bu girişimleri bizi üzüyor. Yani Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni bu efendim hem komşusu hem de müttefik olarak davrandığı ülkelerin terör örgütü yanlısı davranışları, onlarla birlikte ortak görüntü arz etmeleri bence geçtiğimiz on beş gün içerisinde çok derinden düşünülmesi, diplomatik ve askeri anlamda yeniden bazı dengelerin masaya yatırılmasını gerektiren bir sürece de işaret etti Hakan Bey.
Evet. Evet.
Hakan Bey, yine biliyorsunuz Türk bakanlara yönelik skandal uygulamalar sonucu Rotterdam'daki Türk konsolosluğu önünde E, vatandaşlarımız protesto gösterisi düzenleyince Türklere Hollanda polisinin köpekle saldırı başlatması vardı.
Hı hı. Evet, evet, maalesef, maalesef çok çirkin anlar yaşandı.
Yani çok yani e, Hakan Bey, biz bunu sizinle özel görüşmelerimizde de ele alıyoruz tabii ki.
Hı hı.
Fakat karşımızda duran hadise şu: Avrupa Birliği kendini oluşturan temel değerlerden hızlıca başka bir istikamete doğru, çok e, farklı bir negatif noktaya doğru götürüyor kendisini.
Hı hı.
Gerek e, Almanya, ardından destek açıklamaları yapan Almanya, gerek e, Hollanda ve ardından Fransa'nın açıklamaları var. Bunların hepsini bir araya e, aldığımızda Avrupa Birliği,
Bir de Norveç eklendi şimdi, değil mi?
evet, Norveç'te var.
Hı hı.
E, belirttiğiniz gibi Avusturya'yı zaten hiç söylemiyorum. E, bu yükselen milliyetçiliğin Avrupa'daki e, görünümü, e, bu e, negatif yönlü bazı ilişkisel düzenlerin oluşmasına neden oldu. E, Türkiye'yi kendi seçimleri için aracı kullanan bir Avrupa Birliği var. Yani Hollanda'da biliyorsunuz sonuçları nasıl oldu. Şimdi sırada Fransa var, Eylül ayında Almanya var.
Evet, evet.
İşte Avusturya'nın kendi iç dinamikleri. Türkiye bu noktada e, kullanılıyor ya da bir araç olarak gösterilmeye çalışıyormuş hissiyatı geçtiğimiz on beş gün içerisinde pek çok olayda da karşımıza çıktı Hakan Bey.
Hı hı. Evet.
Bu arada e, Güney Kore'de e, Cumhurbaşkanı Park e, Geun-hye e, Anayasa Mahkemesi kararıyla görevden alındı. Pasifik'te şekillendirme hala devam ediyor. Pasifik'te biliyorsunuz gelecekte önemli olacağını vurgulamıştık. Bu noktayı nazardan da hareketle Pasifik'in pek çok alanında e, yeni bir siyasi, ekonomik düzenleme var.
Hı hı.
Güney Kore'de bundan payını aldı diye düşünüyorum. Yine bu arada on iki on üç Mart'a geldiğimizde Fransa'nın biraz önce bahsetmiştim, Le Pen, Le Pen Türk siyasilerin Fransa'da propaganda yapmasının yasaklanması çağrısında bulundu.
Evet.
Bu da seçim malzemesi ve seçim hazırlığı olarak da görüldü. Avrupa kamuoyu da bunu çok yakından biliyor ama bunlardan çok daha önemli bir gelişme on üç Mart günü Menbiç'te terör örgütü Y P G sözde bir özerk yönetim ilan etti. Bundan hareketle özellikle A B D ordusunun da buna bir şekilde destek verdiğini biliyoruz. Bu bence bölgedeki Türkiye'nin güvenliği açısından, Türkiye'nin yeni güvenlik mimari açısından da önemli bir aktör, bir faktör olarak değerlendirmemiz gerekiyor.
Hı hı.
Türkiye'nin bununla ilgili tavrı net. Ancak Amerika Birleşik Devletleri'nin yanında Rusya'nın da yine bu geçtiğimiz on beş gün içerisinde özellikle Afrin bölgesinde bu terör örgütünün unsurlarıyla beraber Nevruz kutlamaları adı altında onların efendim armalarını taktıkları görüldü ve biliyorsunuz Afrin'den yapılan bir ateş ateş açılması sonucu da bir erimiz şehit oldu. Şimdi önümüzde her iki tarafta da hem Münbiç hem Afrin kanadında A B D ve Rusya'nın P K K'nın uzantısı olan P Y D terör örgütüyle aynı masada durmaları aslında tarihsel anlamda da bu devletlerin kendi terörist ilan etmiş oldukları örgütlerle çıkarları doğrultusunda nasıl bir araya geleceklerini de gösterdi.
Evet, evet, maalesef.
Bu bizim için çok anlam ifade ediyor. Türkiye'nin bekası ve güvenlik sorunlarında da önemli bir yeri oluşturuyor diyebiliriz Hakan Bey.
Evet, evet, evet Sayın Koç.
Hakan Bey, bu arada Angela Merkel Türkiye-Hollanda arasında yaşanan gerilime dair açıklamalarda bulundu.
Hı hı.
Aynı günlerde Hollanda'ya da tam destek verdi.
Hı hı.
Ee, tabii Hollanda'nın Nazilerden çok çektiğini söyledi ancak e, bu Nazi yaklaşımının da e, bölgede e, Sayın Cumhurbaşkanı ve siyasilerimizin de açıkladığı gibi farklı bir noktada durduğunu ifade edebiliriz.
Evet.
Böyle bir e, durum var. Şimdi e, tabii Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne gitmeye hazırlanan bir e, Türkiye Cumhuriyeti Devleti var. Aynı zamanda e, Hükümet Sözcüsü Numan Kurtulmuş da e, dört maddelik bir siyasi yaptırım kararından bahsetti.
Hı hı.
E, Türkiye'de tabii büyük, güçlü, üniter ve bir ulus devlet yapısıyla e, buna karşı uluslararası hukuk nezdinde kendi tavrını da koyma aşamasında hızla ilerliyor. Ee, Hakan Beyciğim, on dört on beş Mart tarihleri arasında bir başka şey var.
Evet.
Bu S dört yüzlerle ilgili konu. Şimdi Türkiye'nin evet hava savunma füzeleriyle ilgili bir inisiyatif geliştirme aşamasında e, Türkiye Cumhuriyeti Devleti bu noktadan hareketle biliyorsunuz Sırbistan'a S üç yüzleri kiralamak üzere e, anlaşma yaptı Rusya ile Sırbistan.
Aha, Rusya ile evet.
Şimdi NATO'nun da tabii çok sıcak bakmadığı bir yaklaşım. Türkiye bunu bir denge politikası aracı olarak mı, güvenlik politikasındaki önemli bir silah sistemi olarak mı kullanacak? Bunları da önümüzdeki günlerde yaşayarak göreceğiz efendim.
Evet.
Yine İngiltere Lordlar Kamarası İngiltere'nin Avrupa Birliği'nden çıkış sürecini başlatan tasarıyı da resmen onayladı. Yani artık Brexit bir referandum sonucu olarak ortaya çıktı ancak gerçekliğe doğru hızlıca gidiyor. Artık kendisini Avrupa Birliği gibi kaybedenler kulübünün içerisinde görmek istemeyen bir İngiltere var.
Hı hı.
İngiltere dünyada şimdi kendisine yeni dengeler oluşturmaya çalışıyor. E, bu bağlamda e, yine e, Suriye ile ilgili bir konu meydana geldi aynı günlerde. Astana'da yapılan görüşmelere Suriye muhalefeti biliyorsunuz katılmadı Astana dörtte.
Evet.
Bu tabii yine tek ayağı sakat bir siyasi oluşuma da denk geliyor. Yine Avrupa Birliği Rusya uyguladığı yaptırımları da altı ay daha uzattı. Yani Avrupa ile Batı Avrupa özellikle Rusya arasındaki askeri ekonomik ilişkilerle ilgili şeyin hala dengeye gelmediğini, gerilimin çok farklı bir noktada sürdüğünü biliyorsunuz. Geçen programda konuşmuştuk. İsveç'te zorunlu askerlik tekrar geri getirildi. Avrupa'da böyle Rusya karşıtlığıyla örgülenen böyle bir dinamiğiyle karşı karşıyayız efendim. Bu arada Almanya, Köln'de Türk mezarlarının, mezarlarının da bulunduğu bir bölgede Ermeni soykırımı anıtı dikilmesi için harekete geçti.
Evet.
Bu Türkiye'nin hassas ve kırmızı çizgilerini oluşturan bir olay. Ee, özellikle Almanya gibi e, pek çok vatandaşımızın yaşadığı bir ülkede böyle bir anıtın dikilmesiyle ilgili kararında olabildiğince siyasi olduğunu e, görebiliyoruz.
Evet.
Göç İdaresi Genel Müdürlüğümüz bir açıklama yaptı. Türkiye'de şu anda iki milyon dokuz yüz elli yedi bin dört yüz elli dört Suriyelinin resmi yollardan giriş yaptığına dair bilgi var. Fakat biliyoruz ki sayı çok çok üstünde.
Hı hı.
Türkiye hala çok büyük bir uluslararası yükümlülüğü başarıyla sürdürüyor. Bu gelen misafirlere elinden ne geliyorsa pozitif bir yaklaşımla gereklerini yapmaya gayret ediyor.
Evet.
Ancak her şeyin de bir efendim şeyi var Hakan Bey, bunu sınırı var yani.
Sınırı var değil mi? Sabrı var, sınırı var. Doğru, haklısınız.
Burası yine bir göç toplumu. Yani Mersin, Adana'dan bahsediyorum. Merkezi itibariyle Çukurova'nın.
Hı hı.
Ee, biz zaten bu dinamiğiyle istihdamı arttırmaya, ekonomisini geliştirmeye çalışan bir coğrafyayız. Büyük bir sorumluluğu aldık. Devam ediyoruz. Bakalım bu önümüzdeki günlerde nasıl şekillenecek diye de e, merak ediyoruz tabii.
Evet.
Bu arada A B D Dışişleri Bakanı Tillerson, Kuzey Kore nükleer silah geliştirmeye devam ederse askeri müdahale seçeneğini konuşuruz dedi. E, tabii e, Pasifik'te e, işin aktörleri sadece A B D, Güney Kore, Kuzey Kore değil, arka planda Çin, Rusya ve diğer Japonya gibi e, ülkelerin de bulunduğunu söyleyebiliriz. Pasifik'te de suların e, ısındığı yönünde bir tespitimiz e, var.
Hı hı.
Bu arada Hollanda'daki seçimlerde bizim Türk Denk Partisi üç milletvekili çıkararak büyük de bir başarıya imza attık. E, Hakan Bey, bu aynı zamanda e, e, Avrupa'daki o Türk gücünün E, Türk efendim demografik yapıya yansıyan e, Türklerin aslında siyasette de artık ne kadar etkili olduklarının da bir göstergesi olarak ön plana çıktı.
Evet.
Avrupa Birliği'nin bu temel dinamiği göz ardı etmemesi kendileri açısından, özellikle iç siyasi dengeler açısından önemli olacağını da düşünüyoruz efendim.
Hı hı.
Tabii geçen haftanın en önemli olaylarından bir tanesi de on sekiz yirmi Mart tarihleri arasında ve hafta içerisinde kutlanan bu Çanakkale zaferimizdi.
yüz ikinci, evet, evet, yüz ikinci.
yüz ikinci yıl dönümünde tüm şehitlerimiz yurt genelinde saygı ve rahmetle andık.
Hı hı. Hı hı.
Şehitlerimizin ruhları şad olsun ve aynı zamanda şu anda iç güvenlik harekatı büyük yoğunluğuyla devam ediyor. E, Hakkari'de biliyorsunuz e, askerlerimizin terörist unsurlara karşı geliştirmiş oldukları operasyonlar esnasındaki askerimiz şehit oldular.
Hı hı.
E, hepsine e, Allah'tan rahmet, ailelerine e, sabır diliyoruz. Onlar olmasa bizim bugünkü güvenlik mimarimiz mutlaka şekillenemezdi. Onların da aziz hatıraları önünde bir kez daha saygıyla e, eğiliyoruz.
Evet.
Şimdi Hakan Bey, son dört gün, e, son olarak aslında bunun çerçevesini çizmemiz lazım.
Hı.
Bu son dört gün içerisinde çok önemli e, hadiseler aslında yoğunlaştı. İsterseniz ben en yakından başlayayım. Bu İngiltere'deki terör hadisesi.
Lütfen. Hı hı. Hı hı. Londra'daki, evet.
İngiltere'deki terör, evet. Şimdi bu Londra'nın Westminster bölgesinde hemen köprünün üstünde bir kamyonlu ıı, saldırganın, ki Nice'tekine çok benziyor biliyorsunuz saldırgan. Artık bir, bir, bir bıçak bir kamyonla bu saldırıyı gerçekleştirebiliyorlar. Biliyorsunuz dünyanın en iyi korunan başkentlerinden birisi Londra.
Evet.
Ancak e, terör gösterdi ki ulaştığı sonuçlarla beraber e, şu anda e, biliyorsunuz girebiliyor.
Her yere girebiliyor.
Küresel anlamda Hakan Bey işbirliği, dayanışma ve bununla ilgili istihbarat bilgi paylaşımından tutun da karşı gücün oluşturularak e, terörle ilgili aynı noktada bulunulması bir zaruretten öte hayati, yaşamsal bir e, noktaya doğru bizi götürdü.
Hı hı.
Bunu e, Türkiye'den e, çeşitli efendim e, siyasilerin açıklamalarında gördük. Dünyadan çeşitli siyasilerin açıklamalarında da gördük.
Evet.
Gördüğümüzde e, bu Suriye gibi o temel denklemin içerisinde yer alan unsurların faydacı ve çıkarcı bir noktadan ziyade gerçekten dünya barışına hizmet edecek şekilde hareket etmeleri gelecek yüzyılında güvenlik probleminin ortadan kaldırılmasına aslında e, fayda sağlayacak. Eğer bugün aldığımız tedbirler etkin, aktif ve işbirlikçi bir düzlemde gerçekleşemezse Hakan Bey, gelecek yüzyılda da biz bu terör problemiyle uğraşmaya devam edeceğiz. Tabii bu maksatla A B D'de elli sekiz ülkenin katıldığı bir DAEŞ toplantısı yapıldı.
Evet.
Hemen iki gün önce, dün değil evvelsi gün yapıldı.
Hı hı.
Toplantıda arzu edilen sonuç aktif unsurların katılımıyla biraz önce söylediğimiz ihtiyaç doğrultusunda ortaya çıkmadı. Yine herkes konuyu kendi tarafından çekti bu toplantıda, bu konferansta.
Yine konu ortada kaldı, değil mi?
Konu ortada kaldı. Dahası dün basına da e, yansıyan, uluslararası medyaya da yansıyan bir görüntü var. A B D tarihte ilk defa bir terör örgütünü havadan helikopterler ve zırhlı araçlarla taşıdı. Bu tarihin not etmesi gereken bir şey. Y P G'yi gerçekleştireceği askeri harekat, işte Rakka ile ilgili hazırlıklar bağlamında bu gücü taşıdı.
Hı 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 hı.
Bunu belki dün tarihe geçebilecek bir hadisedir ve terörle mücadelede dünyanın kaybetti, kan kaybettiğinin de bir göstergesi. Bu bağlamda özellikle Afrin bölgesindeki Rusya'nın girişimleri olduğu iddia edilen bazı askeri üs bölgeleri kurulmasına dair girişiminde aynı düzlemde ele alınarak aslında Türkiye'nin bundan sonraki gelişmelerde başta Münbiç, Tel Abyad, Tel Afer ve hatta Afrin ve Musul bölgesindeki varlığını sürdürmesinin ve bununla ilgili uzun dönemli tedbirler almasının, alana daha çok gömülmesinin e, gerekliliği bir kez daha bu gelişmelerle ortaya çıktı Hakan Bey.
Hı hı. Ortaya çıktı. Evet. Sayın e, Koç, çok teşekkür ediyoruz efendim. Yine gündemi sizinle takip ettik. Çukurova'dan dünyaya bir bakış attık.
Evet.
Bu güzel bilgilerinizle, yorumlarınızla.
Evet.
Çok teşekkür ediyoruz. En kısa sürede görüşmek üzere diyelim.
Hakan Bey. İnşallah Hakan Bey, ben de tüm dinleyicilerimizi saygıyla selamlıyorum efendim.
Sağ olun.
Tüm yayında, evet.
Müsait olursanız bir sonraki röportajımızı stüdyomuzda gerçekleştirelim.
İnşallah, inşallah Hakan Bey, saygılarımı sunuyorum.
Saygı bizden Sayın Koç. Çok teşekkür ediyoruz tekrar.
Görüşmek üzere efendim. Sağ olun.
Görüşmek üzere. Çok sağ olun.